Yarın yine yola çıkıyorum. Süreceğim yolları, tırmanacağım yokuşları, dinleyeceğim kuşları düşündükçe içimde kelebekler uçuşuyor. Bunları anlatmak benim için çok zor. Ama şunu söyleyebilirim. 40'lı yaşlardan sonra böylesine duyguları hissetmek gerçekten pek de kolay olmuyor. Yani böyle çok özel bir şey olması gerekiyor. İşte bisiklet benim için öyle bir şey. İnsanlar bana sık sık tamam git ama neden bisikletle diye soruyor. Yani bin arabana istediğin yere git. Neden yoruluyorsun bu kadar? Aslında sorun da tam olarak bu. Artık her şeye o kadar yorulmadan ulaşıyoruz ki bir şeye ulaşmak için bu kadar uğraşmak, yorulmak çoğu kişiye anlamsız geliyor. Ama inanın arabayla bir çırpıda gidiverdiğiniz o yolları iki tekerin üzerinde terleyerek, kaslarınız yırtılırcasına pedallayarak açtığınızda yol size gerçek yüzünü gösteriyor. Dağların arasında uzanıp giden yollar var ya, mutluluğun ta kendisi oluveriyor.
Evet. Daha ilk yokuşumuzu çıkarken yağmur yağmaya başladı. Hem de iri taneli yağıyor. Ya aslında bu yol için bu çok güzel bir şey. Çünkü çok yokuşlu bir yol bu. Yani serin serin gitmek güzel ama lastiklerim ince. Yol lastikleri takılı. Dolayısıyla ıslak zeminde bunların tutunuşu çok iyi değil. Biraz tedbirli gitmek gerekiyor. Yani virajlara falan hızlı girmemek lazım. Yüküm de var. Neyse. Güzel başladık. Hadi bakalım.
İlk durak burası Misi. Azaldı yağmur. Bundan sonrası daha açık gözüküyor. Çünkü ben bu tarafa doğru gideceğim. Orada gökyüzü açık. Zaten bugün aslında yağmur göstermiyordu, bulutlu gösteriyordu ama sürpriz yaptı. Gümüş Vadi'ye kadar epey ıslandık, sağlam yağdı. Ama herhangi bir sorun yok. Moralimiz yerinde, her şey güzel. Hadi bakalım gidelim. İlk ağır yokuş bitti. Bursa son. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın bu aslında bir maket. Ama bayağı araba gibi yapmışlar. <laughs> Büyük ihtimalle güzel sanatlar mezunu bir asker geldi buraya. Dediler abi bu adama ne yaptıralım, ne yaptıralım. <laughs> Bir tane şöyle bir şey yaptıralım. Hem askerliği bitsin adamın, hem de bir işe yarasın. Uludağ'ın öte tarafında bisikletle yolculuk yapmanın en güzel taraflarından bir tanesi de tabii ki şu. Her yerde neredeyse böyle güzel çeşmeler var. Ve bu çeşmelerden buz gibi su akıyor.
Doğancı Barajı'nı tırmandık. Manzara harika. Ama söylemek istediğim şey başka. Bu yolda çok güzel bir yol bu. Kocaman emniyet şeridi var. Ama emniyet şeridindeyim ben diye koy vermeyin. Çünkü araçlar maalesef virajları alamayıp bu emniyet şeritlerinin içerisinden dönüyorlar. Dolayısıyla her zaman gözünüzün arkada olmasında fayda var. Hep dikkatli sürün. Hep.
Yine düştük yollara, yollara, yollara. Yine açtık dağları, dağları, dağları. Woo! Sen varsın ya, her şey senden önce ve senden sonra. Yine açtık dağları, dağları, dağları.
Tabi öyle <laughs> o kadarcık iniş. Sonra hep yokuş. Arkadaş dağa çıkıyorsun, tabi yokuş olacak. Hadi bakalım. Bas. Bas.
Bu bisikletlerimi gören arkadaşlar genelde barentleri soruyor. Bu barentler çok işe yarıyor gerçekten. Şöyle ki ben genelde hep düz gidonlu bisikletler tercih ediyorum. Ve alır almaz da ilk önce barent takıyorum bu bisikletlere. Çünkü özellikle yokuş tırmanırken onlardan tutarak güç almak işimi çok kolaylaştırıyor. Artı tabii düz gidonlu bisikletlerde uzun süre bileğinizi düz tuttuğunuzda bilirsiniz ağrı yapar. Böyle durumlarda barentlerden tutup dinlenmek gerçekten avantaj sağlıyor. O yüzden ben herkese de tavsiye ediyorum bu arada düz gidonlu bisiklet kullananlara. Barent süper bir şey. Alın takın. Hem de ucuz zaten.
Selamünaleyküm dayı. Hayırlı işler.
Bu tur acele gidecek bir tur değil. Yani acele etmiyorum hiçbir yere. Çünkü bir yere varmak değil, asıl yolda olmak bugünkü amacım benim. Bu yolun tadını çıkartmak, keyif almak istiyorum bu yolculuktan. Dolayısıyla öyle aman bir an önce varayım diye asılmayacağım. Yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş pedallıyorum. Bu yollardan 1 milyon kere falan gidip gelmişimdir. Ama enteresan olan şey şu. Yani bisikletle gidince sanki bu kadar aşina olsam da bu yolları ilk defa aşıyormuşum gibi hissediyorum. Çok garip bir his bisikletin üzerinde hissettiğiniz.
Şu an 8 kilometre hızla gidebiliyoruz. Çünkü uzun süredir yokuş çıkıyorum. Şimdi yokuş çıkmakla ilgili en büyük sorun şu aslına bakarsanız. Kendinizi mental olarak buna hazırlamanız. Yani şimdi yokuşa bakıp da şöyle ooo önümde 3 kilometre 5 kilometre %10 yokuş var. Şimdi ben bunu çıkamam derseniz çıkamazsınız. Tabii ki bir kondisyonunuz olacak. Yoksa böyle kafanıza göre ben bu yokuşu çıkmaya inanıyorum deyip başlarsanız kondisyonunuz yoksa tabii ki çıkamazsınız. Ben belli bir kondisyonunuz olduğunu varsayıyorum. Yokuşun mesafesi çok da önemli değil. Siz yokuşun eğimine göre alabileceğiniz viteste bir kadans belirleyip o kadansı hiç bozmadan, mümkün olduğu kadar hiç bozmadan ve süper konsantre bir şekilde hiç yokuşla ilgili bir şey düşünmeden pedallayın. O sırada başka şeyler düşünün. Ne bileyim, yokuşun zorluğuyla ilgilenmeyeceğiniz şeyler. Olay sadece mental olarak buna hazırlıklı olmakla ilgili.
Ben biraz daha yokuş çıkayım. <laughs> Bitmiyor. <laughs> Abi şu yolun güzelliğine bak. Ve şu yokuşun da güzelliğine bak. Allah'ım ya Rabbim bitmez ki. Çay var diyor ama bakalım çay var mı gerçekten? Selamünaleyküm dayı. Var mı çayın?
Var.
Oh tamam o zaman.
Kaç bardak istiyor? Orada bak ne? Çay var.
Ben de ona güvenerek geldim bakalım. <laughs> Ne kadar dayı?
Onun bir de abi küçük kardeşi var.
Abi hayırlı işler. Keles'e 20 kilometre. Bir şey kalmadı artık, hadi. Bas.
Burada mesela durdu. Bak geleceksin. Bundan kopartacaksın, yiyeceksin. Hı. Bak. Ne kadar güzel. Şuradan gidelim. Şurada çok güzel bir çeşme olması lazım. Şimdi normal şartlar altında arabayla gidiyor olsak buradan düz devam edeceğiz ama ben Baraklı köyünden gitmek istiyorum. Bu yolu bayağıdır kullanmıyorum. Ve %10 eğimli son yokuş. Ve bu yokuş sonrasında Keles'e geliyoruz. Keles'ten sonra minik minik artık. Sonrası kolay. Abi dağın başında bu güzelim ovada iş makinesi ne yapıyor acaba yine? Keles hudutlarına geldik gençler. 4 saat küsür. Vay arkadaş ya. Ama bir de hava kapandı inşallah. Yağmur yağmaz çünkü birazdan yollar bozulacak. O bozuk yollarda eğer yağmur yağarsa işimiz biraz daha kötü. Yani asfaltta en azından su kalkıyor sadece. Oralarda çamur kalkacak. Keles'e geldik nasıl olsa bundan sonra ölmeyiz be ya. <laughs> Ve bakın nereye geldik. Keles'in içine uğramayalım. Evet. Kötü haber. Hava bayağı kapandı. Keles'ten çıktım. Yokuşu falan tırmandım. Artık önümde bir tane Alpagut var. Ondan sonra selamünaleyküm dayı, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum. Alpagut'tan sonra Akçapınar, annemin köyü. Akçapınar'dan sonra bizim köy, yani aslında 10 kilometre ya var ya yok. Kaç, 2 seneden beri bisiklet biniyorum. Oo, en kötü hız ortalaması.
Benalören'e buradan gidilir diyor ama bu sizi yanıltmasın. Çünkü aslında buradan da gidiliyor. Bu yol daha güzel. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama bir köyün içinden geçildiği için ve o köyün de içinde bir hayli dar sokakları olduğu için tabela oraya yönlendiriyor haklı olarak. Ama tabii ki biz bisikletle olduğumuz için böyle bir sıkıntımız yok. Her yerden geçeriz. Patika bile olsa geçeriz ve aman Allah'ım güzelliğe bak. Aman Allah'ım güzelliğe bak. Aman Allah'ım şu yolun muhteşemliğine bak. Abi hava bu kadar mı güzel olur? Yol bu kadar mı güzel olur? Her şey bu kadar güzel mi denk gelir ya? Ne kadar güzel bir gün. Allah'ım çok şükür. Ya bak buradan da gidiş var dedim size. <laughs>
İşte geldim. Köyümdeyim.
Ben şu anda bardak kuruyorum.
Evet. Ne güzel, ne güzel oturduk değil mi yarı sofrasına?
Hı hı.
Gece hava süperdi. Mükemmel dinlendim. Harika uyudum. Sabah da annemin elleriyle hazırladığı kahvaltıyı ettim güzelce. Ama yola hemen çıkmadım. Biraz tembellik ettim. Biraz zaman geçirdim köyde. Kendimi dinledim falan. Saat 2-2.30 civarı falan yola çıkıyorum. Geç çıkıyorum çünkü gelirken olduğu kadar uzun sürmeyecek. O yokuşların hepsini aşağı ineceğim. Yokuş ineceğim yoğunlukla. Ama yine de tadını çıkaracağım yolun. Yine acele etmeyeceğim.
Artık istikamet Bursa. Bakalım yolda bizi neler bekliyor.
Ve Belenören'den çıktık. Şimdi Akçapınar'ın sırtlarından, normalde arabaların pek kullanmadığı bir yoldan artık Bursa'ya dönüyoruz. Şimdi akşam yağmur yağdığı için epey yerler biraz gevşek. Dolayısıyla çok hızlı gidemiyorum buralarda. Bir de buradaki taşlar da bayağı sağlam keser. Şuralara bak. Allah! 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 Çamur! Eyvah! Buradan gelmekte iyi yapmadım galiba. Ay, bir de annem o kadar güzel şeyler yaptı ki. Yedim, yedim, yedim. Tabii şiştim. Şu an karnım o kadar dolu ki. Tabii böyle yola çıkmak pek iyi değil. Çünkü bu performans çok etkiliyor. Nefes alacağım alan çok dar. <laughs> Ancak rüzgar bana doğru esiyor ve rüzgar çok ciddi. Normalde şu anda yokuş aşağı, hem de bayağı bir eğim var. Ama rüzgar o kadar kuvvetli ki pedal basmadığım zaman inemiyorum. Bak durdurdu beni. Yokuş aşağı inemiyorum. Rüzgarın şiddeti yüzünden inanılmaz bir rüzgar var. Normalde burada bir de iyi eğim var. Yani aşağıya bisikletin akması lazım.